Almamışım. Birazcık daha obsidian
Arkadaşlar, artık kaldığım yerden devam edebilirim.
Ama yapacak bir şey yok. Yukarıya kadar çıkacağım ve zaman kaybedeceğim. Hep geldiğim yerden yukarıya çıktım ama bir saattir yukarıya çıkıyormuş gibi hissediyorum.
Bonus game oynayacağım.
Deneme sürümünde portalı çok aşağı yapmak kesinlikle büyük bir hataydı.
Hızlı zaman.
Şimdi oyunu bitirmeden önce bize yemek gerektiği için patatesleri pişiriyorum.
Şunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım.
O sırada da kendimize ender gözlerimizi yapalım hemen.
Bunu alayım.
Bakalım ne tarafa doğru gideceğiz?
Tabii ki de.
Tam olarak karşıya. Tabii ben burada patateslerin pişmesini beklerken siz de videoyu beğenebilirsiniz.
Bunu almam gerekiyor. Su. Ay. Bacıkı.
Yani en azından beklerken sıkılmayın.
Close.
Patatesleri toplarken fazlasıyla zaman harcamış olabiliriz. Ama şimdi bayağı bir gerekiyordu.
Cihari bomb alıyorum. Play.
Evet, yüksek ihtimalle bu doğrultuda tekrardan atıyorum. Aynen öyle. Ender incisinin yönü bayağı bir değiştiğine göre çok yaklaştık.
No.
Birazcık daha ilerleyeceğim ve gözü attığında arkayı gösterirse aşağı kazacağım.
Ver. Hop. Hop. Sen de gel.
%99 burada olduğuna eminim çünkü.
Sen de kim?
Ve tam karşımızda bir tane yağmacı karakolu var.
Hop hop.
Evet, şu an planlarımız birazcık değişmiş olabilir.
Buradan geliyor hemen. Koy.
Çünkü buradan arbalet alabiliyoruz.
200 gerek.
Hemen arbaletin yanında birazcık da ok olsun. Sandığı açıyorum ve arbalet bile yok. Buradaki eşyaların hiçbiri işime yaramaz bu arada. O yüzden hemen aşağı atlıyorum. Tekrardan gözü attığında arkayı gösteriyor.
Yap.
Tam olarak tahmin ettiğim gibi.
De.
Tam altımızda Stronghold var ve göz kırıldı.
Koydum.
Evet, iki kere arka arkaya şanssız şeyler oldu. Ama buradan aşağı atlasam bence Stronghold'u bulabilirim. Çünkü arka arkaya bu kadar şanssız olamam bence. Eğer ki şanssızsam da yapacak bir şey yok.
Çok para geliyor.
Sürenin bitmesine çok az kaldı.
Dur.
Ve Stronghold'un tuğlalarını buldum, aynen öyle.
Bir 25'lik daha. Heh.
Geldiğime şu an o kadar mutluyum ki artık oyunu bitirebileceğiz. Hemen sandıkları eve attım.
Arkadaşlar, ben bunu çok beğendim ya.
Ben şimdi hızlıca portal bulacağım diyecektim.
Bir de sınırsız mod varmış.
Portalın önüne girdiğimiz anda portal odasında bulduk.
Onu o eyvah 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 eyvah.
Hemen gözleri yerleştirelim. Bu sefer gerçekten şanslıyız. Çünkü portalın içinde bir tane göz vardı.
Hop hop.
Neyse hadi beklemeden atlıyorum.
Port port.
Şimdi tüm kuleleri patlatmam lazım. Ancak yukarıya tek tek çıkacağız ve yok edeceğiz.
Hadi. Nam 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 tat tat.
Evet, bu birazcık uğraştıracak. Ama neyse ki su kovamız var. Hemen yukarıya çıkıyorum. Keşke okla yay üretseydik buraya gelmeden önce.
Bildiğim kadarıyla
Bu şekilde bitirmek de çok zor olmayacak aslında ama okla yayla çok rahat yapardık ve ilk kulemizi patlattık.
bunlar daha iyi şey yapıyor.
Hemen buradan karşı kuleye de geçiş yapıyorum ve kuleyi patlattım. Evet, kaldı geriye 8. Bayağı bir uğraştıracak bu. Ama neyse ki köyden çıkan tüm odunları dönüştürüyorum ve bunları da basamak haline getirdiğimde bayağı bir odunumuz oldu. Bence tam olarak buradan kuleye atlayabilirim.
Anam, sen kimsin? Acil bana mamişko ver.
İşte bu. Hepsini de patlattım. Bu dördüncü, beşinci, bu altıncı, hemen yedincisi de geliyor.
Acil bana güneş ver. Hadi berek.
Bu. Bizim için de kolaydı ama iki tane çok yukarıda kule var. Ve benim de elimdeki blokların bitmesine çok az kaldı.
Damuniş, damuniş, damuniş.
Ve bir parmaklıktan da yukarıya çıkıyorum.
Buraya da koyacağım. Koyacağım.
Gerçekten çok garibanca hissettiriyor.
No.
Neyse, ejderha gelmeden hemen karşıya geçmem lazım.
Hop.
Eğer ki buraya çıkarsam diğeri kolay zaten.
Diabolus, Diabolus, Diabolus.
Ejder lütfen altından geçmem lazım biliyorsun. Tamam, bu şekilde çıkabilirim.
Dibili, Diabolus, Dibilis, Diabolus, Diabolus.
Sandık suyu koydum. Tahtaları yerleştirdim ve dokuzuncusu da patladı.
Hop.
Ağlayan Obsidyenlerle yol yapıyorum. Gerçekten çok yazık hissettiriyor.
Dün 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 dün.
Elimde blok kalmadı neredeyse. Ama karşıya geldim ve bu.
Çikolata.
Ve kuleyi de patlatıyoruz.
Çikolata.
10. kule patladı. Şimdi ejderhayı kesme zamanı. Hemen aşağı atlıyorum.
Gel.
Ama dur, ejderha üzerime geliyor.
Koy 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 koy.
Kaç. Sen de bakın çok saçma gözüküyor. Ayrıca bizim görevlerimizin başında elmas ve toprak var.
Aa, çikolata geldi.
Burada iki tane elmas olduğunu yeni fark ettim.
Gel. Ya bakayım sen çikolatam.
Hayır hayır Enderman dur. Gerçekten sana bakmadım. Yemin edebilirim.
Çikolata.
Ben üretim yapıyordum. Sen bana saldırıyorsun.
Çikolata.
Son vuruşu yapıyorum ve iki tane Ender incimiz oldu.
Oğlum onu yeme bak, adamı delirtme.
Ejderha da aşağı indiğine göre gel bakalım.
Hanım anne yeme demiştim ulan ben sana.
Keseceğim. Bandının kırılması da bu arada çok ama atma lütfen.
Ona bak ona.
Ve tekrardan aşağı indi. Gel bakalım hadi.
Hop hop.
Ölmen lazım artık. Ve baltam kırıldı, harika.
Şuraya da ekliyorum.
Hemen buradan kendime elmas balta yapıyorum. Ve seni dövmeye devam.
Pırt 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 sıçıyor bu.
Gel bakalım ejderha. Ya canına bak ve kaçtı benden. Sadece kaçınılmaz olanı erteliyorsun ejderha. Buraya gel ve savaşalım. Evet, buraya gel savaşalım dedikten sonra üzerime tükürdü ejderha.
<laughs> Helikopter helikopter. Koy bakayım.
İşte bu beni daha da sinirlendiriyor. Sonunda ejderha aşağı iniyor. Bazı aksaklıklar olduğu için birazcık geç bitirmiş olabilirim ama sonuçta 1 saat 40 dakika olmadan son vuruşu yapıyorum ve ejderhayı kestim.
Tüt.
Gerçekten süper bir videoydu. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara Minecraft yazmayı unutmayın. Ayrıca ekrana çıkan diğer videoları
Dın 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 dın.
hoşçakalın.
Uy. Maalesef.
Bu videoda Minecraft bana seçimler yaptırıyor. 3 dakikada
Arkadaşlar bir yanımda Huggy Wuggy, bir yanımda da Kapibara var.
Ve yanlış duymadınız. Bu videoda Minecraft bana zorla seçimler yaptırıyor. Seçimler rastgele olacağı için ne yaşayacağımı ben de bilmiyorum.
Men. Bu ne?
O yüzden gelişmeye başlamamız lazım. Ve taşları toplarken 3 tane seçenek çıktı.
Bakalım kaç zombi öldürmüşüm, çok merak ettim.
Hangisini seçmeliyim bilmiyorum gerçekten. Hangisi bize ödül verecek veya hangisi ceza verecek?
Dur.
Elması seçeceğim. Ve ne geliyor? Netherite blok. Daha başlangıçta Netherite var. Ve burada ödüle başlamış olduk.
5724 öldürmüş.
Ayrıca bedava taşlar için de teşekkür ederim Minecraft. Hemen taş aletlerimi yapıyorum. Ve tam karşımızda bir tane köy var. Hemen demir golemi kesebiliriz. Merhaba demir golem, beni takip eder misin?
Fog level 4.
Seni bir yere götüreceğim. Gel gel. Lan hayır, şimdi olmaz. Önce demirimi keseceğim, ondan sonra seçim yapacağım.
Arkadaşlar ben bu bölümü bitirip ne yapmak istiyorum?
Ve son vuruşu yapıyorum. 4 tane demir külçesi çıktı.
Bu sefer ben bundan alacağım.
Evet, şimdi de seçim yapmamız lazım.
Bu kötü veriyor ya.
Bu sefer zümrütü seçiyorum. Umarım güzel bir şey gelir ve boom!
Hem
Demir külçesi geldi. Toplamda 10 tane demir külçemiz oldu.
dur. Neyse neyse.
Ayrıca buradaki demirciden de demir çıkarsa harika olur.
Neyse. Bunu tabii ki de alacağım.
Bakıyorum ve demir kazma çıktı.
Bunu da bunu da.
Yine buna da hayır demem. Bence şu an bayağı bir şanslıyım.
Dün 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 dün.
Madene gidip elmas bulmam lazım değil mi abi?
Dün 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 dün.
Aynen öyle, ben madene gidiyorum. Buradan direkt madene girişin olması güzel diyeceğim de tekrar seçim yaptırıyor.
Eyvah.
Elmas istediğim için elmasa basıyorum.
Kulaş. Bu da.
Ve boom, elmas geldi. Ama sadece bir tane gelmiş. Ve elmas seçtiğim için elmas gelmiyor. Yani bu tamamen şanslı. Evet, büyük bir mağaraya geldik ve buradan bayağı bir elmas toplayabiliriz. Bence şansım yaver gidiyor. Kocaman bir mağaraya geldik.
Play.
Kesinlikle elmas vardır burada. Tam elmas ararken tekrardan geldi. Bu sefer Nether yıldızını seçeceğim. Bakalım ne olacak. Umarım kötü bir şey gelmez. Antik şehir mi? Antik şehir tam olarak ne tarafta? Yerin altına falan mı gidiyor? Şu an merak ediyorum. Buradan aşağı indiğimde antik şehir görebilecek miyim? Tamam, kazıyorum. Beni rahat bırakın. Elmas buldum ve gerçekten bunu buraya ben koymadım.
Ya bunlar çok tatlı.
Yanımda demir var. Aşağı kazıp antik şehir var mı ona bakacağım. 6 tane elmas çıktı ama. Galiba antik şehire geldik. Sinsilik başarısını aldık. Altımızda antik şehir oluşmuş. Acaba başka yapıların da oluşmasını sağlayabiliyor muyuz? Tabii burada şu an sinsilik yok gerçekten.
Oğlum denize ne ara düştüm be?
Elmas aramaya gelmiştik biz. Ve burada bir tane daha elmas var. İşte bu.
Bence.
Daha videonun başındayız ama Minecraft bize yardım ettiği için hızlıca elmas set olabiliriz.
İnsanlar buradan gelmez.
Umarım Minecraft gerçekten bizi sevdiği için böyle şeyler yapıyordur.
Gelirse biz yandık. Ha, buradan gelmiş.
Derken bana bir tane creeper yolladı. Umarım bu bir mesaj değildir Minecraft.
Osmancı.
Ve tekrardan seçim yapmamızı istiyor.
Da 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 pita ida pita ida da pita ida da pita.
Tamam, elmas istiyorum. Yani elmas istiyorum derken elmas seçeneğimi seçtiğimde 8 elmas geldi. Allah Allah, elmas seçtiğimizde gerçekten elmas mı veriyor acaba? O zaman 17 tane elmasımızla kendimize set yapabiliriz aslında.
Yak.
Şimdi kendimi daha güvende hissediyorum işte. Tabii ki oraya demirci masası yaparsak netherite set bile olabiliriz birazdan.
Yak. Piu. Yak. Piu.
Ben eşya anlatmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar sizinle birlikte erkek adam söz veriyorum bak.
Bana uzaktan oluyor mu böyle? Aa, elmasın yanında. Aynen öyle. Ve elması alırken yanımıza çıktı tekrardan.
Son bölüme kadar oynayacağım bunu.
Bir saniye, elmasımı alıyorum. Ve bu sefer de elması seçeceğim. Bakalım gelecek mi?
Bunu canlı yayına dönüştürebilmek istiyorum.
İntikamcı kalır mı? Bir dakika, intikamcı gelmedi ki, bu ne? Buraya niye intikamcı geliyor? Yardım edin. Kocaman bir intikamcı peşimde şu anda. O kadar zeki değilsin değil mi? Neyse, kurtulduk.
Ben de o kadar mal değilim değil mi?
Sanki birazcık zorlamak istedi sanırım bizi. Ya da bir tane demirci masası yapmamız için bu bir mesajdı.
Arkaya da koyayım.
Hemen elmas kılıcımı netherite'e çeviriyorum.
Allah Allah, ben bilmiyordum bunu.
Ve oyunun başında netherite eşyam var. Neyse, birazcık daha elmas toplayalım.
Eyvah, telif yiyeceğim.
Çünkü bunlarla tamamen set olmak istiyorum.
Kapat şunu.
Ve tam elmasa giderken
Öf ya, telif yiyeceğim ya. Öf. No. No. Çikolata, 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 çikolata. Aferin ulan sana. Adam gibi. Oğlum ben malım. Ben bir malım. Bunu anlayabiliyor musunuz? Ben bir malım. Çünkü ben bir mal olmam gerekiyor. <laughs> Eyvahlar olsun.
Dur ben şundan koymadım. Ondan koymam lazım. Şöyle koyacağım. Arkadaşlar. Hemen sonuya. Oğlum iyi mi? Oğlum hadi bir sen de bir öldüremedim be. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar balonlar bundan geçemiyor değil mi? Çünkü bunun boyu uzun ya. Ya bak ne olursun gelme. <laughs> Denizden balonlu gelmiyordu galiba. Şöyle koyayım. He be etrafı görebiliyorum abi. Eyvah ben yandım. Abi ben kesinlikle yandım bak. Hayır para kazanıyoruz. Eyvah. No. No. No kalpiş no. Bir tane güneş. Bir tane. Bir tane güneş. Ne olur bir tane. Abi ne olur bir tane. Abi. Yupi.
Yemeyiniz. Malımı israf etmeyiniz. Adamı da deli etmeyiniz. Aklı var, mantık var sözünde. Eyvah. Eyvah. Layoşun. Ben burada. İnsanlar balonlar buradan gelir. Düş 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 düş. Abi güneş bekliyorum. Abi neredesin güneş be? Eyvah eyvah eyvah. Su var engeller onu. Çünkü bu onu engelleyebilir bence. Boyu daha büyük. Tamam. Piu. Yine de şey yapalım. Vur ona, vur vur abi. Oğlum sen de yiye yiye bir doymadın be. Su üç yere dikenli koyacağım bak. Savunma iyi bence. Ya ışığı yeme, ışığı yeme bak. Işıkımı yeme bak, ışıkımı. Işıkımı yeme. Oh. Abi oyun kaşıyor bak, haberin olsun. Buraymış. Aferin benim oğluma.
Götten sarmalı abimiz gelecek mi? Ya su gece bölümünde de güneş çok sıkıntı ya. Sıkıntı bir de. Sıkıntı değil, sıkıntı. Yeme. Abi yeme ne olursun bak. Yeme şunu yeme bari. Tasımak istiyorum. Hakkım var, hakkım var. Tasımak istiyorum. Öldür onu oğlum. Öldür öldür. Yes. Adamsın. Adam gibisin. Range. Ne? Çikolatalı gof gof. Çiko çiko vof vof. Abi çok iyi verdiniz. Yeme onu ulan, yeme. Yeme lan onu. Dalin, dalin. Dalin, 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 dalin. Oğlum bu zombiler de yemeğe bıkmadı, biz oynamaya bıktık be. <laughs> Çikolata, çikolata, çiki çiki çiku çiku çikolata. Çikolatalı gof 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 gof. Çikolatalı gof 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 gef gof gef. Eyvah, çikolata geldi ya. Hangi taraftan geldi? Heh. Çok yavaş gitsin diye öyle yapıyorum ben arkadaşlar. Önceden koyuyorum. Eyvah. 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 Abi ne olursun be. Götünü sevmem bana yardım. Ding dong ding dong ding. Yeme ulan onu. Oğlum onu biz büyütene kadar canımız çıktı, yeme. Tek sıraya şey koyacağız arkadaşlar. Hop, bilmiyordum. Öf, para kalmadı.
Yukarıdan çıkacaklar böyle. Çıkıt. Koy. Eyvah, çikolata geldi. Nerede çikolata? Heh. Oğlum yanlış yere koydum ya. Oha. Oha. Vay vay vay. Yeme yeme yeme. Yeme. Yeme yeme. Yeme ulan ana. Reklam izleyeceğim. Oha. Beach. Beach. Öf. Yeah. Dur.
Yok daha neler. Öf ya. Ben burada bekleyeceğim. Bak yap. Hadi ama be. Öf. Oyun da geçmedi. Oh be. Oğlum o neydi öyle? Kendimi kırmızı zannettim. Ya senin ben. Hiçbir şey demeyeceğim. Ben agalarla takılacağım. Yapamam. Oo. Pişmiş pişmiş. Pişmiş pişmiş miş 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 miş. Pişmiş. Çikolata, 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 çikolata. Oğlum iki. What the Evet izledim ben o reklamı ya. Yok abi ben izledim o reklamı. Oyunun güncellemeleri gerek. Çok hatası var. Bir de olursa sileceğim he. Bowling kick'imiz. Yes. Al.
Yo, ay. Arkadaşlar video bu kadar. Biraz daha oynarsam benim çenem açılacak. O yüzden görüşürüz.